Merhaba arkadaşlar, 1 Ekim 2020 Hakmar Express aktüel ürünlerine tek tek birlikte bakalım. OrdanBurdan kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk ürün Vivaldi marka düdüklü tencere 6 litrelik 99,95. Lilly balık tavası ikili, yani altlı üstü böyle iki tarafı da pişiriliyor. Çevirmesi çok daha kolay. 32 santim genişliğinde 57,50 fiyatı var. Bu Hakmar Express birçok büyük şehirde var. Fiyatları da ve ürünleri de benim hoşuma gidiyor. Bazen çok ciddi kampanyalar oluyor. Arzum Starry El Blender seti 700 watt gücünde 169,95. Kiwi tuz karabiber değirmeni otomatik arkadaşlar bu. 54,95 fiyatı var. Kiwi'den mutfak terazisi, hassaslığı gayet güzel, 47,90. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O bildirim işareti var ya sağ tarafta, zil işareti, ona tıklayıp tümünü seçerseniz tüm videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Linda saç kurutma makinesi Arzum serisinden 2000 watt gücünde 99,95. Papilla güveç tencere 18 santimlik, büyük durduğuna bakmayın, bu küçük arkadaşlar, 44,90. Papilla'dan cips kızartma tenceresi, içindeki kızartma teli de yanında hediyesi 39,95. Bir de az önceki güveç tenceresinin 14 santimlik daha küçüğü var. 39,90 da bunun fiyatı. Sıvı sabunluk iki farklı rengi var. 600 ml sabun alıyor. 14,95. Plastik raf güzel bir ürün. Mesela A101 BİM'de bu şekilde çok bulunmuyor. 6,90. Hanımefendiler için paçası lastikli eşofman small ile X large arası bedenlerini bulabilirsiniz. 1 Ekim'de Hakmar'da 34,95. Bayanlar için, yani hanımefendiler özel, bayan demeyi çok tercih etmiyorum. Tight small X large beden aralığında 14,95. Peki sizin bulunduğunuz şehirde, ilde, ilçede Hakmar Express var mı arkadaşlar? Hanımefendiler için gecelik large XX large beden aralıklarında 24,95. Bu da anne yeleği diyorlar. Gerçekten böyle <laughs> tam anne yeleği. Medium X large arası bedenleri var. Mevsimi de geldi açıkçası. 27,95. Şimdi çocuklar için alt eşofman var. Gayet güzel. 3-10 yaş arası ufaklıklar için uygun. 11,95 tanesinin fiyatı. Kinetics'ten de bay, ondan sonra bayan çocuk ayakkabısı, yani kadın erkek çocuklar için herkes 64,95 ayakkabı alabiliyor Hakmar Express'te. Erkekler için de dikişsiz boxer desenli 9,95.
Beşli erkek soket çorap 9.95 arkadaşlar. Hanımefendiler için de soket çorap var. Üçlü, o da 5.95. Oto serme minder seti üçlü. Ön koltukta bunlar tabi sırtlıklar değil, sadece oturulan yere. Ön koltuğa için iki tane, arka koltuğa da uzun bir tane kilim 17.95. Brilliant marka banyo paspası, biri biraz daha büyük, biri küçük, 39.95 set fiyatı. Bebekler için evet çok güzel, her şey seninle güzel annem yazılı temalı bir body 3 aydan 3 yaşa kadar ufaklıklara oluyor. 9.95'e alabilirsiniz. Oyuncak var, bebek bisikletli hem de 39.90, ayrıca kasklıymış. Evet, Transformers robot silahları da var yanında, böyle arabaya dönüşüyormuş arkadaşlar robot, 32.95. Sürtmeli araç taşıyan tırı bir de üstünde iki tane arabası 19.95'e alabilirsiniz çocukları sevindirmek için. Bu da oyuncak bebek Kali. Bu karakter herhalde böyle özel bir karakter, Barbie gibi. İkili 22.95. Arkadaşlar bundan polis arabası bizde var. Gerçekten kırılmıyor. Yani attı, fırlattı, üstüne yüklenip sürdü. Bu arabaya cidden bir şey olmuyor. 4.95. Aktivite zihin becerileri, oyuncaklar kadar en az bu tarz etkinlik kitaplarını da ben kesinlikle tavsiye ediyorum, ebeveynlere öneriyorum. Zihin becerileriyle alakalı çizgiler, matematik, dikkat, görsel algılama, farkı bulun, İngilizce gibi birçok kitap var. 9.95. Ve arkadaşlar son ürün, bu da çok güzel bir ürün. Yazı tahtası pratik set 34.95'te bunun fiyatı.